Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Öldün Çık hesabına giriyorum şimdi. Ben hemen 14.000 kupa olup geliyorum. En son aga be. Arkadaşlar, kuzenim çıkınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzenim çıkmış. Çift hesaplaşma. Herhalde benim Türk İbrahim'e giriyor. Arkadaşlar, bir aralar bana işte arkadaşım, yani bizim anneannemizin ön komşusu, bana bir tane yalansız diye bir hesap vermişti kurulu. Ben de çok sevinmiştim. Onda oynadım işte falan. Sonra işte bu hesabı da kuzenime verdim. Kuzenim de Türk İbrahim yapmış adını. Sonra işte öyle kaldı. Arkadaşlar Şubat'ta çekiliş yapabilirim. Yani Şubat'ın birinde belli olacak ne yapacağım. Yani çekilişte yapabilirim. Her an. Yani her an.
Umut. Umut, ben
Üf, abi bu ne ya? 5. Oldum ya. Arkadaşlar, ben bir maç yapıp geliyorum. Sonra zaten göreceksiniz 14.000 kupa olduğumu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte bir eksi bir eksi yiyip durdum, çıldırdım. En sonunda benim.
Sen ne yapıyorsun oğlum balkonda?
Pardon arkadaşlar, evet geldim, gördüğünüz gibi maça girdim. Evet, hop hop hop. Aga be, ölmedi. İnşallah bu maç kazanırız ve 14.000 kupaya ulaşırız. Arkadaşlar 15.000, 16.000, 17.000, 18.000, 19.000, 20.000 göreceğiz tabii ki de o yolları da. Hoppala. Hadi al bakayım. Al ananı. Ya of abi, bu ne ya? Dik gidi dik gidi dik. Öl bakayım. Ölmedin. Öl. Lan, bu ne lan?
Ya abi kesin yenileceğiz ya. Kesin yenildik abi ya. Üf. Aferin. Hadi. Hadi. Fışık fışık. Hadi bakayım. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Sen Mortis istediğin kadar dur orada. Hadi hadi hadi. Hadi. Aferin lan bize. Evet. 14.000. 14.000. 14.000 geldi. Evet. Evet. 14.000. Yes. Bu kadar. Bu kadar dediysem bu kadar. Arkadaşlar inşallah işte bunlardan biri çıkar. Ama işte yıldız gücü falan eksik. Shelly'nin iki tane eksik gördüğünüz gibi. Bir şey Edgar'ın bir tane eksik. Aksesuarlar var bazılarının. Evet hadi taktiğimizi biliyoruz zaten. 1 2 3. O sonraki yaptıklarım kötüydü. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Başka da yok. Amber'a geliyoruz. 1 2 3. Sonra gidiyoruz. 10 yazar mı ki acaba ya? Madalin yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. Hadi bastım hadi. 5 yazdı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 14.000 kupa olduk. Ama bir şey çıkmadı. Tabii ki de ağlamıyorum. Ben mal mıyım? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar Colette çıkmıştı. O da yeter bize. Zaten vermeyeceğini biliyordum. <laughs> Evet gördüğünüz gibi bugünlük video bu kadar. Bu kadar. Evet görüşürüz. Bye bye. Nice.